Zed yok. Tapa geliyor da olabilir. Aynen tapa gitmiş. Bravo. Çok iyi kurtardı be. Olsun olsun olsun, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Bu maç neden bu kadar edit maçı oldu?
Ben perçemimi düzelttirmeye gelmiştim falan yaptı. Ben de kızın gözüne baktım. <laughs> Yapma. Yapma. Ağzı sıcak. Bu ne yapıyor lan? Lan bir şey diyeceğim ben. Ben AD carry'yim. Bro. Bro ben AD <laughs> carry'yim.
Biliyoruz canım ondan. Ondan hiç şüphem yok başkanım.
Ananı avradını.
Ananı avradını.
Kanka orada fark oldu bir tık.
Ben ne yaptım daha yeni?
Bura şey beyler.
Klip al kanka, klip al.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şunu özellikle
Neyse yeni oyuna geçtik. Jungle oynuyoruz. Çok sinirlendirdi beni ya maymun. Ya ölüyorum Aysu. Ölüyorum Aysu, anlasana. <laughs> Base atıyorum, geldi 5 tane vurdu bana adam. Kangat ne alakası?
Öldüm ya.
Oyunu taşır ya.
Rakip Aynen.
O sinirlenen adamsın sen işte. Koridorda rakibini dövüp sonra sinirlenen adam. Orada orta koridorda bir savaş var. Combo geldi ama Ryup sıçraya atıyor orada.
Güzel çıktı.
Yakalanan bir şef hızlı düştü. Midal'in Epuz'u pek fazla işe yaramayacak. Kazıklı zeminden de iyi kaçtı. Leon'un yalnız arka taraftan Soboro, Nomad. Wombo combo oluşuyor burada. Herkes bir yerden. Buradan kaçış yok Fafron'le. Ve bu karşılaşmanın son takım savaşı artık. Dakika 26'da çok fazla uzatmayacağız dedi Galacticos.
Ne yapıyorsun?
Ryup'un 4'te 4'üyle bitirdiler maçı.
5'te 5 olacak.
Artık playoff dışı kalamayız bence. Bayağı zor da. Hani
Artık rahatladık diyorsun.
Aha, boksör geldi.
Evet. Geldi. Bilmiyorum ya. Takım gerçekten hani ilk 3 diyemiyorum yani şu anki oyun.
O zaman sana gelsin bu hareket. Oo.
Ay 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 ay. Ay.
Ne oluyor lan?
Adamı keseceğim şimdi. Ananı sikeyim. Gol olduk.
Ben de elin ayağını yaktım zannettim ya. Ne yapayım oğlum?
<laughs> Hareket çekiyorum. Gizli crystal şeyi. Kombosu biliyor musun sen onu?
Oynuyor lan. Aa dur trollediler. Aha. Amına koduklarım.
Ha, bundan sonra küfür etmiyorum. Lan ne girmişim amına koyayım ya. Şeyim var. Ananı sikeyim şey ay küfür etme. Şeyim var lan, şifa almışım amına koyayım. Nereme sokacağım? Hay sikeyim ya. Hay ananı gerçekten yani.
Naru ben OTP Zahir oynuyorum midde. İyi bok yiyorsun kardeşim. Azir Ahri'ye karşı güzel. Azir
Bak bak last hit atmayacak. Last hit atmayacak, beni deli edecek burada. Ana avrat küfür edeceğim sonra ya. Kanka ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka? Orospu çocuğu ya.
Acı Diana Spor. Diana nereli biliyor musun Diana? Kesin Ümraniye Spor'du. Kesin. Başka açıklaması olamaz çünkü. Bu da Etimesgut Menemen Spor. Yani bu Cahit. Hay dalma dalma ya. Evelynn çalacak. Dalma dalma gerizekalı dur. Dalma. Mal ya. Ha şimdi dal. Salak ya. Dalma diyorum.
Vurun la.
Vurdurtmadım, vurdurtmadım, vurdurtmadım.
Geliyorum abi.
Geldim, geldim, geldim.
Gir amına koyayım vallahi gir.
Ay şeyi yapamadım ki.
Gir amına koyayım.
Miyon şeyledi.
Geldim ben de geldim.
Abi.
Buradan. Evet amına koydum.
Hadi abi abi abi.
Abi kalk bak yapıyorlar bana diye kaçtı.
5 kişi oynuyor. Bir fight atmamamız lazım.
Mehmet abi diyor ki hadi geldim geldim, bir baktım full jack gidiyorum ben ama.
Ölme, geliyorum kanka. Her şeyi nasıl kaçırdın lan Atakan? Harbiden helal olsun sana. FF verdiler. Bir oyundan mı çıktı lan? Ne güzel. Biri oyundan çıkmış. Warwick mi çıktı acaba? Hı. Adama R atacaktım. Görmedim Nidalee'yi. Yeslerler inşallah ya. Bu da babası yaptı Orlu. Solo ölüp duruyor iki tane.
Baron gir.
Bayon
Gir baron baron.
Amına kodumun evladı gir şuna.
O kadar da iyi değildir canım ya. Abartmayalım lütfen. O kadar da iyi değildir yani. Değil mi? Sanki ben daha iyiyim gibi adamdan. Adam çok iyi bir LeBlanc oyuncusu ama. Oh! What the fuck? Oh!
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got